Neye yarar kıvranman, bağırıp çağırman, sonunda arkadaşlık kazanır her zaman.
Ha? Ah! Ah! Üçüncü boyut, seni ne kadar özlemişim.
Sonuna kadar arkadaş kalmalıyız. Varsa bir yırtık her türlü onarırız.
Eyvah! Ah! Ah! Ah!
Ah! Luz hemen bir yanlışı düzeltmeli. Luz, çabuk!
Özür dilerim. Bana ne oldu bilemiyorum.
Hey, önemli değil. Hala arkadaşız.
Ne maceraydı ama. Yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Bu hiç yaşanmadı.
Bekle. Günlüğünü okumuş olmamı affettirmez ama... Bunu almak ister misin? Sende sadece ilk dördü vardı.
Teşekkür ederim. Belki de zorba değilsindir. Benim de dost canlısı bir cadı olduğum söylenemez. Bunu düşüneceğim.
Merhaba çocuklar, ben... Geldim. Hooty. Oo, sen anne olmalısın.
Evet, evet. Anne benim tabii ki. Ve ben yarasa kraliçesiyim. Ah, tatlı çöreklerim. Zahmeti için İda'nın alacağı var.
Aa, tatlı bebekler. Bebekler, bebekler nerede? Oh, o ufaklığa kilitlerin nasıl açılacağını da öğretmiştim.
Anlaşılan çok başarılı bir gece geçirmişsiniz. Kazandığınız şu paraya bakın. Ve o korkunç kadının sana verdiği şu havalı düdüğe bak. Yerinde olsam kullanmadan önce yıkardım.
Evet, bunların hepsini para için yaptık.
Bebeklerimi çok özleyeceğim.
Aslında kütüphaneden senin için bir şey getirdim.
<laughs> Teşekkürler çocuk, gecen nasıl geçti?
İyi, sonra kötü, sonra belki iyi.
Hey, benim gecemi öğrenmek ister misiniz?
Ah hayır.
Hayır.
Böyle bir şeyi hiç kimse hiçbir zaman istemeyecek.